Parmağımda bu yüzük varken ben nasıl hareketlerime dikkat ediyorsam, sen de hareketlerine dikkat edeceksin.
Sen benim hiçbir hareketimi yargılayamazsın. En ufak bir hatam bile olmadı bugüne kadar. Üstelik bu evlilik sadece kağıt üstünde olmasına rağmen.
Madem öyle, madem sadece kağıt üstünde bir evlilik, gidelim boşanalım o zaman. Kağıdı da yırtıp atarız. Biter bu iş. Gidelim boşanalım o zaman.
Ben de seni çağıracaktım. Halletmen gereken bir iş var. Sen benim hiçbir hareketimi yargılayamazsın. En ufak bir hatam bile olmadı bugüne kadar. Üstelik bu evlilik sadece kağıt üstünde olmasına rağmen.
Madem öyle, madem sadece kağıt üstünde bir evlilik, gidelim boşanalım o zaman. Kağıdı da yırtıp atarız. Biter bu iş.
Buyurun. Neyin var Kader abla? Alışmışım seni hep güler yüzlü görmeye. Ama şimdi üzgün gibisin sanki.
Yok kızım, üzüntü değil, yorgunluk. Asıl sen söyle. Sana ne oldu? Niye böyle mahzun bakıyorsun? Söyle kızım, anlat derdini. Ferahlarsın.
Biz onunla çok büyük kavga ettik.
Sena! Sena benim, açsana!
Neler yapabileceğimi biliyorsun. Söylediklerimi kabul etmezsen arkadaşının canı biraz yanabilir.
Tamam, tamam dur. Dur ona zarar verme. Söylediğini yapacağım. Kuyumcuyu soymana yardım edeceğim, tamam.
Aferin.
Annesine mi bir şey oldu acaba ya?
Biz geldik.
Yağmur?
Ay çocuğu verdiler mi yoksa?
Aman da dedesinin bir tanesi gelmiş.
Ay şuncacık zamanda nasıl da özlemişiz yavrum.
Beni Cevriye ablayla Cevdet abiye verdiler. Koruyan aile olacaklar.
<laughs> Bundan sonra birlikte çok güzel, çok mutlu bir aile olacağız. Yağmur artık hiçbir şeyden korkmayacak.
Evet. Gel bakalım sen buraya. Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Yağmurcuğum. Ay.
Ne boşanması Baran? Nereden çıktı şimdi bu?
Duydun işte nereden çıktığını. Bir daha mı anlatayım?
Aşık çiftler gibisiniz vallahi. Hayır anlamıyorum ki. Kavga Serap'tan çıktıysa. Dilan seni Serap'tan kıskanıyor demek ki.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani çok açık değil mi? Verdiği o tepki, söyledikleri. Kadınca bir kıskançlıktan ibaret belli ki.
Sanmıyorum.
Hem Serap'la arkadaş olduğunuzu neden söylemedin ki?
Ben kimseye hesap vermem. Hem sanmıyorum. O bu konakta mutlu değil. Hiçbir zamanda olmadı. Bir bahane arıyordu, Serap'ı buldu. Mesele bundan ibaret.
Bir de ona sorsam bunu.
Olmaz.
Gurur yapmanın zamanı değil be abi. Boşanmaktan bahsediyorsun. Bunu iyi düşündün mü? Tamam, susuyorum. Ama bence bunu iyice bir düşün. Sonra tekrar konuşalım.
Kıskanmış olabilir mi gerçekten?
İnanmıyorum. Üstüm başımda çamur olmuş zaten.
Bunun için ağlanır mı? Kuru temizlemeye veririz. Olur biter.
Çıkmaz ki bunun lekesi.
E o zaman yenisini alırız.
Alırsın tabii. Her şeyin yenisini alırsın sen.
Saçma. Çok saçma. Sebep bu olamaz. Uyuyorsun. Hadi artık odana çık.
Uykum gelse.
Uykum gelse mi? Az önce uyuyordun.
Ama...
Hadi artık. Sabah oldu neredeyse.
Ah be kızım, neden böyle yapıyorsun? Baran Bey'i tanımıyor musun? Mutlaka bir açıklaması vardır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. İkinize de yazık. Yok, mümkün değil. Boşuna heba ediyorsunuz kendinizi. Baran Bey böyle bir şey yapmaz. Daha önce de söylemiştim sana. Bir daha konuşsanız onunla. Bazen görünenle gerçekler bir değildir kızım.
Biz konuşacağımızı konuştuk Kader abla. Söyleyeceklerimizi de söyledik. Fazlasına gerek yok artık. Hem o haklı. Sonuçta sadece kağıt üstünde bir evlilik. İstediğiyle görüşür.